Selamlar, konumuz yeni açacağım animasyon kanalım ve linklerini aşağı yorumlara, açıklamaya her bir yere bırakıyorum. Bu kanal için bayağı bir hype'lıyım. Normalde hype'lı bir insan değilimdir. Hatta bayağı bir kötücülümdür. Yaptığım her işin böyle batacağını falan düşünürüm. Ama bu sefer niyeyse böyle zamanımın gelmiş olduğunu hissediyorum. Bu videoda da bugüne kadar neler yaptığımdan biraz bahsedeceğim. Yani bomboş bir video olsun istemedim açıkçası. Aslında her şey iki bin onlu yıllarda başlıyor. Ben edebiyata merak salmışım. İlk kitabım çıkmış ve o zamanlarda da hype'lıydım. Çünkü on sekiz on dokuz yaşlarında bir insanın hype'lı olmak dışında başka bir çaresi yokmuş gibi. İnsanlar o dönemlerde bayağı enerjik oluyorlar. Ben de enerjiktim ve kitaplarımın tutacağını falan düşünüyordum. Tabii işler öyle olmadı. İlk kitaptan sonra biraz başarısızlık yaşamaya başladım. Devamında ikinci kitap geldi yirmi dört yaşında falan. Ama ben içerik üretmeyi seviyordum. Bu yazarlık da olsa başka bir şey de olsa devam edecekti yani. Bu belliydi. Sonra edebiyat sayfaları falan kurmaya başladım. İşte bazı dergilerde yazmaya başladım. Sağa sola metinlerimi gönderdim. O zamanlar Facebook modaydı. Facebook'ta bir yeraltı sayfası açtım. Bunları devam ettirmeye çalıştım. Ve en nihayetinde de iki bin on altı iki bin on yedi yılları arasında edebiyat ve sinema temalı bir YouTube kanalı açtım. Yani aslında şu an izlediğiniz İnan Köse YouTube kanalı eskiden edebiyat ve sinema kanalıydı. Hatta bilim kanalıydı diyebilirim. Ama tabii olgun işler YouTube'da pek tutmuyor. Yani çok nadir tutuyor diyebiliriz. Bunun örnekleri çok az. Hani Barış Özcan'dır, Evrim Ağacı kanalıdır. Buna iyi örnekler ama bunlar gibi birçok kanal vardı ve bunların hiçbiri devam etmeyi seçmedi. Ben de bir süre sonra tabii kılıf değiştirdim. Fantastik edebiyat çerçevesine kaydım. Witcher videoları falan gelmeye başladı. Ama bu da yetmiyordu tabii. Witcher'ın sadece kitap evrenlerine değil, oyun evrenlerine de kaymaya başladım. Sonra oyun videoları gelmeye başladı. Oyun incelemeleri, oyunların tarihi hakkında bilgiler vermeye falan başladım ki bu da içerik üreticiliğimin devamı niteliğindeydi. Ama tabii işler çoğu zaman benim çerçevemde yolunda gitmedi. İkinci bir kanal açayım dedim, İnanistan diye. Orada da tarih ve bilim üzerinden devam ederim dedim. Hazır shortslar da çıkmış. Baktım izleniyorlar, ilgi çekici videolar yaparım. Bir şekilde onun devamlılığını sağlarım diye düşündüm. Şu an o kanalda zannedersem on dört bin küsürlerde. Yani ufak ama büyüyen bir kanal. Bu da otuz beş bin barajını geçti. Ve şimdi animasyon kanalının tam sırası diye hissediyorum. Bu süreç içinde de zaten yıllardır animasyoncuların içindeyim. Sedat olsun, Fikri olsun, Yunus olsun, gelip geçen başka insanlar olsun. Sürekli animasyoncularla iç içe olduğumdan artık ben de bir animasyon kanalı açayım. Yazdığım hikayeleri, anıların birçoğunu oraya aktarırım diye düşündüm. Hazır çevremde oluşmuşken onları tek tek davet ederim. Kanal hızla büyür gibi hissediyorum ama şu anlık. Yani bu yeni açacağım kanala abone olmanız, bu kanalı izlemeniz benim için çok büyük önem teşkil ediyor. Zaten muhtemelen eğlenceli bir kanal olacaktır. Malum eğlence içeriği yapacağım oraya. Tabii ki kendi edebi dilimle anlatmaya çalışacağım bunları. Bakalım nasıl olacak? Benim hedefim biraz yüksek bir hedef ama üç dört ayda yüz bini görmeyi planlıyorum. Evet, otuz beş binlik bir kanalı olan biri için yüksek bir hedef ama neden olmasın diyorum yani. Bugün de patlamayacaksa ne olacak? En azından denememiş olmayayım dedim ve bu işe giriştim. Bakalım ne olacak? Her şey zaman gösterir. Öyleyse umarım kanala abone olmuşsunuzdur diyorum ve ufaktan kapanışa geçiyorum. Kanala maddi olarak destek olan, videolarımı her daim izleyen ve animasyon kanalım Zorba'ya abone olan dostlarıma teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.